Merhaba arkadaşlar, size çok sevdiğim bir tatlıyla karşınızdayım. 32 santim çapındaki tenceremin hemen hemen de yarısına gelecek şekilde kabağın kilosunu bilmiyorum kaç kilo kabak kullandığımı. Üzerine 2 bardak toz şeker ilave ediyorum. Çünkü kabak helvasında adeta şerbet olarak kullanacağım için kabaklarımı, o yüzden bol şeker ilave ediyorum. Kabak helvası çok güzel olacak. 1 litre de su ilave ediyorum. Ve kabaklarımı pişiriyorum. Arkadaşlar, kabağımız bir güzel pişti. Suyu ağdalaşır gibi oldu hafiften. Dokunduğumuz zaman eziliyor. Ve kabağımızın altını kapatıyoruz. Bir an ılımaya bırakıyoruz. Tenceremize yaklaşık 200 gram tereyağını boşaltıp eritiyoruz. Arkadaşlar, glutensiz unumuzda şeker oluyor. Koruyucu madde olarak mı bilmiyorum nedenini. O yüzden helva ya da böyle unlu mamullerin bazılarında yaptığım zaman glutensiz unumu elekle eliyorum. Şu an elim kırıldığı için süt süzgeciyle eliyorum. Derler ya, demokraside çareler tükenmez. Tam 2 bardağı suyumu eleyeceğim arkadaşlar. Biraz uzun sürecek süt süzgecinden elediğim için. O yüzden eledikten sonra çıkanı göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi size sonucu gösteriyorum. Eğer bu elemeseydim pastalarda ya da ekmeklerde herhangi bir sorun yaratmasa da parlaklığını görüyorsunuz. Helva gibi kavurduğumuz ürünlerde sorun yaşatıyor. Şimdi biraz da dağıttım ortalığı. Kontrollü olarak erimiş olan yağımıza unumuzu ilave ederek bir güzel kavuracağız. Normal un helvasında ya da glutensiz irmik helvasında olduğu gibi güzel bir şekilde kavuracağız. Ama dediğim gibi 200 gram tereyağına 2 su bardağı glutensiz un denk geliyor. Ben bu helvayı çok severim. Ben her zaman yapardım ama hangi yöreye ait olduğunu bilmiyordum. Bir gün öğrendim. Burdur yöresine ait bir helvaymış kabaklı helva ama onlar sakız kabağından yapıyorlar. Ben bal kabağını tercih ediyorum.
Başlatmamışım.
Böyle bir kepçe yardımıyla blender'a vurmadan kendi bilek gücümüzle ezerek, karıştırarak biraz vakit alabilir ama yedirerek güçlü birinden yardım alabilirsiniz benim gibi. Çünkü burada karıştırmak çok önemli. Arkadaşlar, bu helvayı yedikten sonra meyveli helva bu kadar mı güzel olur diyeceksiniz. Sağlıklı ve çok güzel bir helva. Ben çok severek tüketiyorum. Kabak mevsimi gelsin de yiyeyim diye bazen aklıma bile geliyor. Böyle çok sevdiğim bir helva. Helvayı çok güzel yaparım. Gerek irmik helvasını gerek un helvasını, birçok helvayı güzel yaparım. Ama bu helvayı da çok güzel yaptığımı söylemeliyim size. Şöyle bir güzel bir sunum hazırlamaya çalışacağım. Bir büyük, bir adet de küçük kase ile hazırladığım. Küçük kaseden alalım. Şöyle şekerpare gibi bir adet fındık koydum. Ve benim en çok sevdiğim, helvalara en çok yakıştığını düşündüğüm tahinle birlikte helvamı hazır hale getiriyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Çok lezzetli bir tatlı. Mutlaka tavsiye ederim.